Arkadaşlar merhaba. Siberbot V dört yayında. Şu anda Siberbot'u nasıl kullanacağınızı anlatacağım size. Şimdi ilk önce sizde Siberbot V iki yüklü olduğunu öngörelim. Şu anda sizde Siberbot V iki yüklü olduğunu öngörelim. Ya da Siberbot V bir. İlk yapmanız gereken Siberbot V biri buradan gizle deyip eskisini gizleyip ya da ben hiç V iki falan kullanmayacağım deyip çarpıya basıp buradaki çarpıya basıp kaldırmanız. Bunu yaptıktan sonra buradaki alarmları tek tek çarpıya basıp silmeniz. Bunu da yaptıktan sonra V dörtü aktif etme zamanı geldi. Nasıl aktif ediyoruz? Göstergelere tıklıyoruz. Buradan yalnızca davetli erişime tıklıyoruz. Oradan da Siberbot V dört otomatik alım sistemini aktif ediyoruz. Diğerleri de var. Tabii siz önce V dördü aktif edeceksiniz burada. Tıkladık üzerine. Geldi buraya bakın. Siberbot V dört diye açtım ben. Şöyle kaydedeyim. Evet bakın Siberbot V dört geldi. Tabii sizde bulutlu gelecek. Şöyle gelecek. Ben hemen şunu varsayılanı alayım. Nasıl geleceğini görün diye. Sizde bu şekilde gelecek. Şimdi bu şekilde geldi. Peki Siberbot'ta değişen neler var? Siberbot'ta değişen neler var? Allar daha aşağıda. Normalde burada şu anda eskisinde V ikide. Allar artık daha aşağıda, daha net. Satlar da daha net oluyor. Yani daha mantıklı, daha iyi kararlar veriyor. Onun da hesaplamasını birazdan size strateji olarak göstereceğim. Şimdi bakın az önce al normalde buradaydı. Şimdi daha da burada. Bakın V ikiyi açalım şuradan. Farkı görün diye. Bakın V ikinin alı burada. V dördün alı burada. V ikinin satı ileride, V bir, V üç, V dördün satı daha önde. Artık daha başarılı yani. Bakın görüyor musunuz? Şu eskisi, şu yenisi, yenisi. Şu eskisi, şu yenisi. Evet, V ikiyi tekrar kapatalım. Ben V ikiyi kapattığınızı varsayıyorum. Şimdi spot işlemi nasıl aktif edilir? Spot alarmı nasıl aktif edilir? Ona geçmeden önce bu sarı oklar ne işe anlama gelir? Bu sarı oklar biz aldık ama şu anda düşüşte. Satabilirsin. Satabilirsin. Kesin sat. Yani burada siz de isterseniz manuelde elle satabilirsiniz. Ama bu garanti altına almak için bekliyor. Eğer çabuk düşmezse öyle satıyor. Bu mor çubuk, mavi ve mor çubuklar ise alttan yukarıysa alttan yukarıysa büyük alım gerçekleşmiş demek. Yukarıdan aşağıysa nerede bakalım yukarıdan aşağı. Bakın yukarıdan aşağıysa büyük satım gerçekleşmiş demek. Bu da bunları ifade ediyor. Yeni eklediğim özellikler. Bakın gördünüz. Burada direkt büyük satım gerçekleşmiş demiş. Ondan sonra çakılmış.
Artık daha iyi. Şimdi spot alarmı nasıl kurulur? Spot alarmında artık kod, buradaki not defterlerini açtığımız, düzenlediğimiz kodların falan hepsini unutun. Onları size hiç öğretmedim varsayın. Spot kurulumu ilk önce yapmanız gereken, bakın burada Siberbot V dörtte düzenle butonu var. Üstüne gelince ayarlar. Ayarlara tıklıyoruz. Burada önce bakiyemizi seçiyoruz. Hani bakiye quality'yi elle değiştiriyorduk ya. Ethereum almadan önce yüzde kaç alsını yazıyorduk. Yüzdeyi artık buraya yazıyoruz. Yani kodla değil de direkt şuradaki ayarlara tıklayıp buraya yazıyoruz. Nedir? Ethereum alacağız. Bakiyemizin yüzde ellisiyle Ethereum alsın. Bunu buraya yazıyorsunuz. Başka yüzde, burada yüzde işareti falan koymayın. Sadece rakam yazın. Stop loss zarar durdur. Biz normalde zarar durdur yüzde kaçtı? beşti. Zarar durdur da burada beş yapmak istiyorsanız beş yazın. Vadeliye karışmayın. O vadeliler için onu ayrıca anlatacağım. Şimdi yüzde elli bakiye durdur aktif ettik. yüzde beşte stop loss yazdık. Tamam dedik. Artık alarm kurarsak yüzde elli alacak. yüzde beşte de stop edecek. Nasıl kuruyoruz alarmı? Yukarıdan alarm butonuna basarak. Bastık. Buradan Siberbot V dördü seçiyoruz. V dört oto alım satım sistemini. Buradan spot al sinyali. Bakın farklı sinyaller de var vadeliler için ve spot tek alarm vesaire. Bunlara karışmıyorsunuz. Spot al sinyali sadece. Her çubuk kapanışını seçiyoruz. Uygulamada bildirim seçerseniz biliyorsunuz uygulama bildirim gelir. Pencere işaretlemeyin. E-posta göndermek için e-postayı seçin. Bunlar zaten standartlar, isterseniz istemezseniz. Kod kısmına hiç karışmıyorsunuz. Ben kod kısmına vesaire bir şey yapıştırmıyorsunuz kesinlikle. Sadece isim veriyorsunuz artık. Ne bu? E T H U S D T, güzel yazalım. E T H U S D T slash Quality'miz kaçtı? Yani bakiyemizin ka-, yüzde kaçıydı? Q elli yazalım buraya. Yani isterseniz yazarsınız. Ben bile-, bilelim diye Q elli dedik. Stop loss kaçtı? Stop loss da beşti. S L'de beşti. Burada S L beş yazdım. Slash ne bu peki? Al işlemi. Ha, bu size kalmış. Ne yazarsanız yazın. İstediğiniz zaman D S'de yazın. İsterseniz yazmayın. Ama ben burada güzel güzel görünsün göreyim diye. Al işlemi için Siberbot al sinyali her çubuk kapanışında mesajlara karışmıyorum. Yukarı yazıyorum. Oluştur diyorum. Şu anda bakın al işlemimiz aktif oldu alarmında. Tekrar bir alarm daha oluşturalım sat için. Sayfamız yenilendiğine yenilensin. Tekrar bir alarm oluşturalım. Tıkladık. Geldik buradan Siberbot V dördü seçtik. Bu defa sat sinyali. Yani biz zaten alı kurduk. Şimdi de satı kurmamız lazım. Sat sinyali de yine sat sinyali her çubuk kapanışında diyoruz. Hiç karışmıyoruz mesaj kısmına. Ne yazalım buna? E T H U S D T ne yazmıştık? Q elli yazmıştık. S L beş yazmıştık. Al değil de sat yazdık buna. Oluşturduk. Bu kadar. Spot işlemlerde bu kadar. Başka bir coin'e kurmak istiyorsunuz. Örneğin ne diyelim? S X P U S D T.
Geldik, seçtik. Bakın bu defa dedik ki bakiyemizin yüzde kaçıyla alsın? Bu arada bir şeye dikkat etmedik. Bakın az önce sayfa yenilendiğinde tekrar geleyim. Az önce sayfa yenilendiğinde biz al, al sinyal gerçi öncesinde kurmuştuk. Sorun değil. Ama bakın sayfa yenilendiğinde görüyor musun? doksan sekiz iki buçuk beş olmuş. Otomatik değişmiş. Yani alarm kurmadan önce mutlaka burayın doğru olduğuna burayın doğru olduğuna emin olun. Ya da önce bunu böyle yapıp tamam deyip kaydedin. Ondan sonra alarm kurun. Neyse geldik. S X P U S D T seçtik S X P'yi. Buna da dedi ki kardeşim bakiyemin de yüzde altmışı yüzde yirmisiyle bunu alsın. Geldik ayar tuşuna bastık. yüzde yirmisi diyoruz. Stop loss da bunda yüzde beş değil de yüzde üç olsun dedik. Tamam dedik. Kaydettik. Şimdi kuralım alarmımızı. Alarma tıkladık. S X P Siberbot Spot al işlemi her çubuk kapanışında buna da S X P al yazdık. Ne isterseniz yazın. Kurduk. Şimdi tekrar alarm ekle dedik. Geldik Siberbot dedik. Spot sat sinyal dedik. Her çubuk kapanışında dedik. Buna da S X P sat dedik. Size kalmış. Tamam. Spot işlemleri bu kadar tamamen. Peki ya ben almak istemiyorum, bana alarm versin sürekli ben kontrol edeceğim derseniz de tek bir alarm ya da ben TradingView'un ücretsizini kullanıyorum, para vermek istemiyorum, iki alarm kuramıyorum diyorsanız da alarm ekle diyorsunuz. Yine Siberbot V dördü seçiyorsunuz. Buradan bak, spot tek alarm al sat sinyali. Tek bir alarm üzerinden hem al sinyali hem sat sinyali gelir. Tabi burada sinyal var. Telefonunuza bildirim olmak için, almak için S X M takip yazın. Yani herhangi başka bir coin'i takip edebilmeniz için basit bir şekilde bir alarm oluşturdum. Bu da e, ücretsiz kullanıcılar için sadece, ama bunda oto, otomatik alım satım yapmaz. Sadece bilgi verir, bilginiz olsun. Spot işlemleri bu kadar arkadaşlar. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Vadeli işlemler için de başka bir video çekiyorum. Görüşmek üzere.